27 Mayıs Cuma, Samatya Surları'nın tren istasyonu tam arka sokağındayım. Yıllardır trene biniyordum, buradan geçiyordum. Hiçbir sokağı böyle yakından bir görüp fotoğraf video çekeyim dememiştim. Ancak tren istasyonunda beklerken bu evleri görüyordum. Şimdi yakından beraber görelim. Evet. Burası çıkmaz sokak. Burada sandalyeler var. Burada da tavana asma yapmışlar, gölgelik. Merhaba Hatke Çavani.
Merhaba, başım tu çavay?
Başım sokak evi zav başı delalı.
He, başım.
Vallahi. Burada sahibinden satılık bir bina var.
He he.
Hayırlısı olsun.
Amin, sağ ol.
Memleket Mardin abla.
Evet, Mardin. Teşekkür.
Ez Batman mi? Sokak evi zav delalı ya.
Aynen aynen.
Ama iş ne paratı ne olsa.
Aynen.
Sokak baş beçi be.
Şkudra öy.
He?
Batmani. Kudra Batmani. Sason.
Diyamın Sasun ez beş bir şehri.
He, bir şey.
Barınç.
Serçava.
Zarkete hene.
Hene hene.
Xodevan böyle.
Eyvah.
Hatrete.
Serçava lan sağ.
Sağ ol. Evet, teyzemizle Kürtçe konuştuk. Bir dil bir insan. Dört dil biliyoruz. Her yerde bir dil para eder. Askerde çok işimize yaramıştı Kürtçe. Burada da tenekelerde insanlar çiçek yetiştiriyor. Buradan da böyle merdivenle yukarı çıkıyorlar. Evet, şu gördüğünüz de tren istasyonu tamir oluyor. Bakın şu demirler. Şu tren istasyonunun üst demirleri tamir oluyor şimdi. Gerçekten burada tenekeler de çok güzel. Burada da çamaşır asılıyor. Evet, gerçekten çok sokak, harika bir sokak. Sanki İtalya'da dar sokaklarındayız. Buraya araba da girmiyor, çıkmaz sokak. Burada bir malta yeri var. Gene böyle yüzlerce tenekede çiçek, bitki yetiştiriyorlar. Ne güzel. Vallahi İstanbul'un göbeğinde böyle bir sokak mahalle. Gene burada. Gene teyzem oturmuş. Sanki Mardin'deyiz gibi.
Allah bilir.
Merhaba Hatke Çani.
Başım kurbanım.
Sokak eve çidelale hoşu.
Ere ere.
Vallahi vaka İtalya'ya ha.
Senin abla geldi ha.
Tesane evet burada.
Kamatı bu key tulu.
Evet mama geliyor. Burada çok güzel evler var. Rengarenk boyanmış.
Geliyor abla. Evet, burada gerçekten rengarenk böyle harika bir sokak ya. İyi ki gelmişim. 42 yıldır İstanbul'dayız. İlk defa buraya geldim. Tu çend salî li vir xatike?
Ama abi biz tutuştuk.
Oo. Tu Mardin iştihatı ver ha?
Emakati Xwedê yaz kir ha.
<laughs> Xwedê yaz kir.
Ha.
E Xwedê çi yaz ke mirov nikare sîke.
Tabi emakam çilokun devlet.
Teyzem tam bir otantik Mardin kadını. Kıyafetleri.
E.
Mardini he. Orijinal Mardini.
Baba biz nereye gidiyoruz işte. Benim kız,
Ablam hiç geleneğinden göreneğinden taviz vermemiş.
benim kız, Benim gelin hepsi aynı. Vallahi.
<laughs> Çok güzel.
Bir adam Akşam geldi bizim misafir diyor teyze eski kadındır.
Anadolu kadını çalışkandır, dürüsttür, taviz vermez geleneklerinden değil mi?
Yok. Yok, Hani,
İsminiz neydi abla?
Sara.
Sara. Ha, benim kaynanamın ismi de Sara'ydı.
<laughs>
O da Derikliydi Sara.
Derik.
Rahmetli oldu.
Vay inşallah onun yeri cennet olsun.
Sağ ol, eksik olma. Çok sağ ol.
Bir sene bir yerde.
<laughs>
Vallahi ben bir akı.
Evet, diyor ki son durağımız bu yer toprak diyor.
Yani
Başka gidecek yeri yok diyor.
Tabi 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 tabi.
Cana yakın.
Babana söyleyeyim ben de bizim çocuk biz işte yazdı.
Anadolu-
Ne kadar çok adam böyle bizim köye hepsi vefat etti.
Oo.
Vay ay.
Beyin sağ mı?
Yok işte biz işte.
Allah rahmet eylesin.
Herkese inşallah onun yeri cennet olsun.
Amin amin inşallah herkesin.
Erê
Allah sana sağlık versin.
Amin.
Kal sağlıcakla.
Kardeşe söyleyeyim.
Sağ ol. Evet, burada yine camda böyle çiçekler.
İman etine.
Evet.
İman başka.
Saksılar. Evet, işte de elbiseler.
Katı kilodaki yani.
He mama?
Tu çılodaki.
Ez fotoğrafçı mı? Fotoğrafçı.
Ha,
<laughs> Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkürler, sağ ol. Sağ ol, eksik olma. Kodeş razı be. Evet, gerçekten Samatya Tren İstasyonu'nun arka sokağında, İstanbul'un göbeğinde böyle bir şaheser sokak. Hep uzaktan bakmıştık. Evet, ayrı bir dünya bura. Evet. Hemen şurası tren istasyonu. Demirlerini görüyorsunuz. Çok da güzel kokuyor. Toprak kokuyor sokak. Yine burada Binalar, evet kuşlar. Evet, gerçekten herkes doğayla iç içe seyrediyorlar. Teyzem kolay gelsin. Burada da bir kışın soba, tabii soğuk. Soba yapıyorlar. Ablam da süpürgeyle evinin önünü temizliyor, ne güzel. Kolay gelsin size. Evet, burada incir ağaçları, erik ağacı. Gene burada böyle sokağı bozan bir tek klima tek. Evet, gerçekten yerlerde taş, otantik böyle rengarenk boyanmış evler. Kendi imkanlarıyla boyamışlar tabii. Evet, Malta erikleri de olmak üzere. Burada da bir halı var. Kurumaya koymuşlar. Gerçekten. Burada çiçekler harika açmış, Malta erikleri. Görüyorsunuz. Evet, gerçekten muazzam bir sokak. Ben sokağı çok sevdim. Gerçekten otantik bir oturma yeri yapmışlar. Rengarenk çiçekler. Güzel bir pembe ev. Samatya'da tren istasyonunun arka sokağında mutlaka gelip görmeniz gereken bir sokak. Evet, gerçekten buradan böyle şöyle bir göstereyim ben. Sokağı birazdan sokağın ismini de öğreneceğiz. Burada da çok güzel yazılar yazmışlar. Evet, ne isterseniz var sokakta. Hoşuma çok gitti. Bu da ahşap ev.
Paşa zamanlarında çalışmadı, bilmez senin kadar o.
Evet. Gerçekten çıkmaz sokak. Evet, sokağın ismini şimdi burada restoranlar var.
İşim var, uğraşamam. İyi günler.
Evet, sokağın ismi şurada. Hiç Kalpakçı Sokak, Çıkmaz Sokak, Fatih Koca Mustafa Paşa Mahallesi. Evet, buradan tren istasyonuna giriliyordu. Şimdi tamirde tren istasyonu. Buradan sahile çıkılıyor, Samatya sahil otobüs durağı. Buradan da Samatya'nın içine balıkçıların restoranlarının olduğu yere geçiyorsunuz.
Gel abi gel.
Evet, buradan Samatya Balıkçılar Meydanı'na çıkıyorsunuz.
Burada kiloyla balık. Tabii yaz olduğu için balık sezonuydu. Burada midye yiyebilirsiniz. Balıkçılar kapalı. Evet, yine kışın buralar. Evet, burada balıkçılar kapalı. Kolay gelsin, hayırlı işler ustam.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Yaz olduğu için tabii balık çeşitlerimiz dolapta değil mi?
Balık çeşidimiz var.
Evet.
Saat 4'ten sonra açık veriyoruz.
Evet. Ben balıklarımı gerçekten buradan alırım. Cihan Derya yıllardır. Baban yok herhalde.
Camide gelir birazdan.
Cami Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim.
Babası da kendi oğlu da çok esnaf önce sonra balıkçı.
Bir şey içer misiniz, çay kahve?
Sağ ol, eksik olma. İçmiş kadar olduk. Bir acelem var.
Rica ederim.
Kışın burada balıklar böyle çeşitten koyacak yer olmaz. Çok gerçekten tezgah kuruluyor.
Tezgah full oluyor, dolu.
Daha burada buralara da koyuyorlar böyle.
Keza leğenler.
Burada hem taze günlük balıklar hem temizliyorlar. Bu yanda da pişiriyorlar. Samatya Balıkçılar Meydanı'na yeriniz düşerse, yolunuz düşerse mutlaka Cihan Derya balığa bekleriz. Ben size garanti veriyorum.
Başımız üstüne her zaman.
<laughs> Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Saygılar, iyi günler.
Burada da restoranlar var. Tabii cumartesi pazar buralar dolu oluyor. Şimdi gündüz öğlen sıcakta kimse yok. Evet, Develi meşhur kebapçı. Develi'de. Burada da gene balık restoranları var. Samatya gerçekten çok tarihi güzel. Mutlaka gelmeniz gereken. Evet. Burada da böyle Samatya Balıkçılar Meydanı. Evet, burada gene meşhur bir yer var. Dizilerin çekildiği. Evet. Evet, burada balık evleri akşamları bura dolar. Evet, meşhur Ali Haydar İkinci Bahar'ın dizinin çekildiği yer. Da üst katı. Evet, Samatya'ya geldiğinizde mutlaka gelmeniz gereken yer. Evet, çok tarihi bir yer. Ali Haydar İkinci Bahar. Buraya mutlaka gelmeniz gerekir. Çok güzel burada dizi çekilmiştir. Tarihi bir restoran, mutlaka gelmenizi, bir öğününüzü burada. Evet. Ali Haydar İkinci Bahar dizisinin çekildiği restoran Samatya, mutlaka gelin.